Evet Mehmet abicim hoş geldin. Nasılsın?
İyi hamdolsun.
Kamerama şöyle yanaşıyorsun, yanaşıyorsun. Böyle yakışıklı adamı görmüş ki. <laughs> Şu anda canlı yayında Miraç T V'desin. Kamerama yanaşıyorsun biraz. Biraz daha yakışıklı çek. Ee, Kalpler Televizyonu katkılarıyla, spikerler katkılarıyla Miraç T V yayını yapıyoruz.
Ha. Ha. Ha.
Şu anda seni dünya izliyor.
Ha.
Ee, nerelisin, kaç tarihinde doğdun? Şöyle bir kısaca öz tanıyalım seni.
bin dokuz yüz elli Rize doğumluyum.
Evet. Evet. Rize neresinde?
Evet, Merkez Kömürcüler.
Kömürcülerden. Ee, kaç senesinde İstanbul'a geldin?
Ee, bin dokuz yüz doksan birde.
Ee, yaş kaç oldu bu arada?
altmış üç.
Maşallah pek göstermiyorsun da.
Ha, göster.
Ee, o biraz yaşından. <laughs> Kendine iyi bakıyorsun.
Ee,
Ee, başka e, nasıl hayat nasıl gidiyor?
hayat gitmeye ya, hayat gitmeye yani.
Öyle mi? Ee,
Ali bir karı uç güne gidiyor. <laughs>
şimdi şu var, Allah birinci hanımlara uzun ömürler versin ama Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ee, yengemiz vefat etti. Ee, takdir ilahi tabii. Birinci hanım hiçbir zaman tutan olmaz.
Yok, yok.
Bu ne, ne olursa olsun ama bu her şey Allah'tan tabii. Ne yapalım? Hepimizin başına gelir. Ee, öbür ikinci hanımlar genellikle para yemek için gelir.
Yok, o da değil. Biri birinden daha iyi.
O biri birinden daha iyi ama genellikle öyledir. Bak bu televizyonlarda evlilik programlarında izliyorsun.
Ya doğrudur. Evet.
Ee, görüyorsun onları.
Ben karıdan şanslıyım.
Ha o iyi o.
<laughs> Karıdan şanslıyım.
<laughs> İyi o konu.
Ama yaşamayla başka. <laughs>
Neden acaba? Neden acaba?
Yeter.
Şimdi e, Allah Aslı gel böyle gel. Şu anda canlı. Şu anda canlı yayındadır. Ee, o <laughs> seni izleyenlere ne söylüyorsun?
İlk karılarına çok iyi baksınlar.
Çok güzeller. Çok güzeller. Evet.
Yani ilk eşin yerini hiçbir şey tutmaz.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Yani gelen gideni aratır derler ya.
Doğru.
Bu ilk karı göz nuru. Sağ olsa da ayaklarını yıkasa. Ha.
Teyzemizin e, severim. Allah nur içinde yatırsın. Gerçekten bir anda uçtu gitti ama ne yapalım Mehmet abi? Yani böyle herkesin başına geliyor. Kimisi daha genç yaştayken vefat ediyor. Çocuğu bir yaşındayken. Gene o konuda çocuklarımı büyütmüştün ama e, ne yapalım? Gene de erken diyoruz hanımlar açısından.
Ya herhalde eş beş, beş buçuk sene oldu.
Kaç sene oldu? Kaç sene oldu? Senelere çabuk geçiyor.
Evet. Sen
Gideceğimiz yer orası.
eşimle beraber el ele Trabzon'un Yaşar vardı.
Hı.
Fenertepe'de otururdu. Çok sevimli bir arkadaş. Ya bu da okulun kafasıydı. Bu okulu yapan.
Evet.
Bu kızınla, eşinle Trabzon'a Kurban Bayramı'na gidiyor. Üç sene önce. Oğlu da kaza yaptı. Eşinle beraber rahmetli oldu.
Ne mutlu ona.
Ne mutlu ona. Ha, geri kalanı kaderin.
Doğru, doğru. Allah gene sana uzun ömürler versin. Çocukların Şimdi Mehmet abi seni seviyoruz. Böyle yakalamışken Miraç T V her an her yerdedir. Biliyor musun? Ya? <laughs> Gülüyorsun böyle, gülüyorsun. <laughs> Şimdi böyle eskiden yoklukları konusunda bir görüş alayım senden ya. Çocuk, çocuk, çocukluğunda, çocukluğunda.
Ya az, az, az büyüdük, çıplak büyüdük.
Evet.
Bir buçuk yaşında yetim kaldık.
Bu ya bu yeni gençlere, gençler izlesin. Evet.
Ya, ya gençler çok şımarık, havalı.
Saygı durumu nasıl?
Ya saygı yok, sevgi yok.
Gençlikte, çocukluğundaki saygıyla şu andaki saygı.
Tamamen değişik. Değil. Ya yok, saygı sevgi yok. Biz az büyüdük. Ben babamın arkadaşlarından arkadaşlık ettim. Ama saygı sevgi içinde arkadaşlık ettim.
Evet.
Şimdiki öyle değil. Şimdiki yaramaz.
Evet. Mehmet abi çok teşekkür ediyorum. Seni izleyenlere son ne söylüyorsun son olarak?
Eşlerine iyi baksınlar.
Evet, çok çok güzel bir şey.
İkinciyi aramasınlar.
Evet, arama şöyle gel, şöyle gel. Şöyle bir tokalaşalım.
<laughs>
Allah sana uzun ömürler versin.
Amin.
Kameraya bir yakışıklı sallıyorsun.
Ama gittik, gittik.
Yakışıklı sallıyorsun.
<laughs>
Nasıl gitti? Nasıl gitti? <laughs> Kameraman işlemi alıyorsun.
Viper.
Ahmet'im teşekkür ediyoruz. Kameraman.
Çek buraya çekeyim.